Merhaba gençler, bu hafta beraber aralarında doğrusal ilişki bulunan denklemlerin çizimleri, ardından bu çizimlerden sonra da eğimi görmüştük. Genel konu tekrarımıza bu iki konuyu dahil edeceğiz. Öncelikle aralarında doğrusal ilişki olan çokluklar için ne diyebiliriz? Eğer iki çokluk eşit aralıklarda sahip olduğu değerler sabit bir değişime sahip ise, yani iki çokluğun eşit aralıklarda sahip olduğu değerler sabit bir değişime sahip ise biz bu çokluklara doğrusal ilişkili çokluklar diyoruz. Yani değerler arttıkça, bir arttıkça diğeri de artacak ya da bir azaldıkça diğerinin de azaldığı çokluklar için konuşuyoruz. Mesela bir örnek verelim. Sinan'ın kumbarasında 10 TL vardır ve her gün kumbarasına 5 TL atmaya karar verir. Eğer geçen zaman ile biriken para arasındaki ilişkiyi incelemek istersek burada bizim için geçen zaman bağımsız değişken, biriken para ise bağımlı değişken. Peki bağımsız ve bağımlı değişkenler ne demek? Bağımsız değişken çokluğa etki eden değerler, yani farklı değerler verdiğimiz çokluklara biz bağımsız değişken deriz. Peki burada neden bizim için geçen zaman bağımsız oluyor? Zaman geçmedikçe, yani gün dönmedikçe Sinan kumbarasına para atmadığı için burada değişen durum her defasında zaman olmuş oluyor. Yani gün geçtikçe Sinan her gün ertesi bir gün geçecek ve ertesi gün kumbarasına 5 TL atacak. Biriken para ise bizim için burada bağımlı değişken, bağımlı değişken ise etkilenen çokluk, yani zaman bizim için para miktarını etkiliyor. Gün geçiyor, ben para atıyorum ve böylece para miktarım çoğalmaya ve artmaya devam ediyor diyebiliriz. Ve verilen değişkenlere göre eğer değişen bir çokluksa biz buna bağımlı değişken diyoruz. Ve eğer bunun bir doğrusal grafiğini çizmek istersek bir kere ilk günde, yani 0. günümüzde kumbaramızda 10 TL para var. Öncelikle Sinan'ın kumbarasında 10 TL olduğu için 0. gün kumbaramızda 10 TL var. Ve birinci gün kumbaraya bir 5 TL daha atıyorum. Yani 10 TL'nin üstüne 1 çarpı, yani birinci gün olduğu için bir tane 5 TL atmış oluyorum. İkinci gün ise kumbaraya bir 5 lira daha atıyorum. Yani ikinci gün biriken para miktarı için başlangıçta 10 liram vardı. Birinci gün bir 5 liram vardı ve ikinci gün bir 5 daha ekledim. Yani iki tane 5 liram olmuş gibi düşünebiliriz. Üçüncü gün ise 10 artı 3 çarpı 5 liradan o 25 lira para yapacak. O zaman bunun genel denklemini yazarsak y eşittir başlangıçta 10 lira var. Her gün, yani günün değişimine göre 5 lira atıyorum. O zaman x günde x çarpı 5 TL atarım. Örnek veriyorum, 20. günü sorarsa 20 ile 5'i çarparız 100. 110 ekleriz. Demek ki 110 TL para birikir diyebiliriz.
Ve bunu eğer bir grafikte göstermek istersek önemli olan bizim için burada grafiğin başlangıç noktasının 10'da başlayıp ardından birinci gün 15, ikinci gün 20 TL, üçüncü günde 25 TL beşer beşer artan bir çokluğumuzun olduğunu göstermek. Ve verilen çokluklardan hangisinin bağımsız veya hangisinin bağımlı değişken olduğunu bulmamız bizim için denklemi oluşturmada işlemimizi kolaylaştırır. Çünkü verilen artış miktarı her zaman bağımsız değişkenin katsayısını oluşturur. Ve grafiği çizdiğimizde bir doğru meydana geliyorsa bu iki çokluk arasında bir doğrusal ilişki vardır deriz. Aşağıda verilen durumların bağımlı ve bağımsız değişkenlerini bulalım. Mesela bir manav 1 kilogramı muz, bir manav 1 kilogram muzun fiyatını 7 TL'ye satıyormuş. O zaman bizim için burada bağımlı değişken muzun fiyatı, bağımsız değişken ise muzun kilogramı, yani ağırlığı. Ne kadar kilo muz alırsanız o kadar para ödersiniz. O zaman kilogram başına para ödediğim için muzun ağırlığı bağımsız değişken, çünkü canınızın istediği kadar alabilirsiniz. Bağımlı değişken ise bu aldığınız miktara bağlı değişim miktarı. Ve bir bisikletin hızı saatte 10 kilometre. Bu ne demek? 1 saatte 10 kilometre yol alıyor. O zaman bizim için burada bağımsız değişkenimiz geçen zaman, yani ne kadar zaman geçerse o kadar kilometre yol alıyorum. Bağımlı değişken ise gidilen yoldur diyebiliriz. Ve eğer doğrusal ilişki olan bir durumu grafikte göstermek istersek de öncelikle diyor ki Ahmet yeni aldığı hikaye kitabının her gün 20 sayfasını okumaktadır. Geçen süre ile toplam okunan sayfa sayısı, burada toplam okunan sayfa sayısı bizim için önemli. Arasındaki ilişkiyi inceleyelim demiş. Şimdi ne sıklıkta okuyor? Her gün 20 sayfa. O zaman bizim için burada bağımsız değişkenimiz zaman. Çünkü geçen süre gün geçtikçe 20 sayfa okuyor. Bağımlı değişkenimiz ise okunan sayfa sayısı. Şöyle düşünebiliriz. Bağımsız değişkene sırayla değerler verebilmeliyiz. Yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Biz burada sayfa sayısını birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa şeklinde karşılık gelen zamanı bulamıyoruz. Ama gün karşılığındaki sayfaları bulabiliyoruz. O zaman geçen gün bağımsız değişkenimiz x, okunan sayfa sayımız da y olsun. Birinci gün 20 çarpı 1'den 20 sayfa. İkinci gün 20 çarpı 2'den 40 sayfa okumuş oldu. Üçüncü gün 20 çarpı 3'ten 60 sayfa. Dördüncü gün ise 20 çarpı 4'ten 80 sayfa okur. O zaman x'inci gün 20 çarpı x sayfa okumuş olur. Örnek veriyorum 7. günü soracaksam 7 ile 20'yi çarparız, 140 deriz. O zaman denklemimiz y eşittir 20x şeklindedir.
Ve eğer bu denklemin grafiğini oluşturmak istersek grafikte düşey ve yatay eksenlere verdiğim değerler bizim için burada önemli. Düşey eksene y ekseni, yatay eksene de x ekseni diyelim. Y ekseninde neydi? Okunan toplam sayfa sayısı. Yatay eksende ise x ise geçen gündü, yani geçen süreydi. Gün cinsinden diyebiliriz bunu. Ve bakarsak 0. gün 0 sayfa kitap okudum. 1. gün 20, 2. gün 40, 3. gün 60, 4. günde 80 sayfa okudum deyip ardından bu oluşan buradaki noktaları birleştirecek bir doğru parçası çizdiğinizde sizden istenen denklemin grafiğini oluşturmuş olacaksınız. Peki doğrusal ilişkiler her zaman doğrusal ilişkilerle ilgili doğrusal ilişkiler her zaman çokluklarda eşit zaman aralıklarındaki sabit değişime sahiptir. Ve bu doğrusal ilişki grafiklerini yorumlarken bizim için önemli olan noktalar şunlardır. Doğru üzerindeki bir noktanın koordinatlarından ve doğrunun başlangıç noktasından yararlanarak orantı oluşturup istersek doğrusal denklemin grafiğini yorumlayabiliriz. Ya da doğruların başlangıç noktasından ve doğruların kesişim noktasının koordinatlarından yararlanarak da grafikleri yorumlarız. Yani grafikleri yorumlamada bizim için iki durumumuz var. Bunlardan birincisi doğrunun koordinatları ve doğrunun başlangıç noktasından yararlanıp orantı kurarak çözüme gitmek. İkincisi ise doğrunun başlangıç noktasından ve doğrunun kesim noktasının koordinatlarından yararlanarak doğru orantılı çokluklar oluşturmak. Ve geldik asıl doğru çizimlerimize. Bizim 3 tip doğrumuz var ve biz bu 3 tip doğruyu çizerken belli başlı noktalardan faydalanacağız aslında. Öncelikle doğru grafiği nedir? Bütün doğrusal denklemlerimizdeki bütün doğru grafiklerimiz ax artı by artı c eşittir 0 biçiminde olmak zorundadır. Yani eğer siz bir doğrudan bahsediyorsanız bu doğru ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde. Buradaki a, b ve c'ler bizim için katsayılar. A, B ve c'nin 0 olma durumlarına göre doğrularımız farklılık gösterecek. Yani bazen a 0 olacak, bazen b, bazen c, bazen b ve c, bazen sadece a şeklinde değişebilecek bu durumlar. Bunlardan ilk durumumuz x eşittir a veya y eşittir a şeklindeki grafiklerimiz. Yani x eşittir a derken x eşittir 3, x eşittir eksi 2 ya da x eksi 3 eşittir 0. Belki bu a x'in yanındadır. Yani x eksi a eşittir 0 şeklindedir.
Ya da 2x artı 4 eşittir 0, yani x'in katsayısı da olabilir. Ya da y eşittir b şeklindeki bir grafikten bahsediyorsak mesela y eşittir 2, y eşittir eksi 3 ya da y artı 2 eşittir 0, 2y eksi 4 eşittir 0 şeklindeki denklemlerden bahsediyoruz. Biz bu denklemlerin grafiklerini oluştururken öncelikle x ekseninde A noktasını eğer x eşittir A şeklinde ise denklemimizin grafiği, doğrumuzun grafiği, x ekseninde A noktasını bulup ve işaretliyoruz. Bu noktadan geçen ve y eksenine paralel bir doğru çiziyoruz. Ve eğer y eşittir A şeklindeki bir doğruyu çizeceksek eğer y ekseninde A noktasını buluyoruz ve işaretliyoruz. Bu noktadan geçen x eksenine paralel bir doğru çiziyoruz. Örnek verelim. X eşittir 2 doğrusunun grafiğini çizmek istiyorsak x ekseninde, x ekseni dediğimiz eksen bu eksende. X ekseninde 2 olan noktayı bulacağım ki burası. Buradan geçen ve y eksenine paralel olan şu doğruyu çizdiğimde x eşittir 2 doğrusunu çizmiş oldum. Ya da y eksi 3 eşittir y eşittir eksi 3 grafiğini çizmek istersem y'yi 3 noktasında işaretliyorum ki o burası, burası. Bu noktadan geçen ve x eksenine paralel olan bu doğruyu çizebilirim. Bunları bazen işte bölgelerin arasında kalan alanlar şeklinde sorabiliyorlar. Mesela ikinci soruyu, dördüncü soruyu çözelim. Diyor ki x eşittir eksi 2, y eşittir eksi 3, x eşittir 3 ve y eşittir 1 doğrularının arasında kalan ya da mesela üçüncüyü çözelim. O daha çıkan soru tipleri arasında. X eksi 2 eşittir 0, y eksi 3 eşittir 0, x eşittir eksi 1 ve y eşittir eksi 1 doğruların arasında kalan şeklin çevre uzunluğunu bulunuz demiş. Öncelikle x eksi 2 eşittir 0 grafiğini çizmek istersek eksi 2'yi karşıya gönderiyorum. X eşittir 2 oluyor. O zaman x eşittir 2 grafiği dediğimiz grafik x'i 2 noktasında kesen ve y eksenine paralel olan bu doğru olmuş oldu. Şimdi bir de y eksi 3 eşittir 0 grafiğini çizeceğim. Eksi 3'ü karşıya attım. Y eşittir 3 oldu. Y'yi 3 noktasında işaretliyorum ve bu noktadan geçen şu grafiği çiziyorum. Bu da y eşittir 3 ya da y eksi 3 eşittir 0 grafiği. Şu da x eşittir 2 grafiğiydi. Grafiklerin uçlarına genelde isimlerini yazmamız gerekiyor. Ve bir sonraki grafiğimizi çizelim. X eşittir eksi 1. X eksi 1 noktasında işaretledim. Bu noktadan geçen ve x eksenine paralel olan bu doğru olmuş oldu. Y eşittir eksi 1 doğrusu için de y'yi eksi 1 noktasında işaretleyip geçen bu doğruyu çizdim.
Bunların arasında kalan bölgeden kastımız ise şuradaki bölgemiz olmuş oldu. Yani burada bir dikdörtgen oluştu. Bu dikdörtgenimizin kısa kenarının uzunluğu 3, uzun kenarın uzunluğu ise 4 olduğuna göre çevreyi bulmak istiyorsak 3 ile 4'ü toplayıp 2 ile çarpabiliriz. Yani 7'yi 2 ile çarptık, 14 birim olmuş oldu. Benzer şekilde alanı bulmak istersek eğer doğruları çizdikten sonra arada kalan şeklin alanını, şekil neyse işte dikdörtgense dikdörtgenin alan formülü ya da kare ise karenin alan formülünü uygulayabiliriz. Şimdi geldik orijinden geçen grafiklere. <clears throat> Orijinden geçen doğru grafiklerimiz y eşittir ax şeklinde olan doğru grafikleridir. Yani y eşittir 3x, y eşittir eksi 2x ya da y eksi 3x eşittir 0. Y ile x yan yana olabilir. Y artı 4x eşittir 0. Y'nin de katsayısı olabilir. 2y eksi x eşittir 0 ya da hem x'in hem y'nin katsayısı olabilir. 3y artı 6x eşittir 0 şeklinde olacak. Eğer orijinden geçen bir doğrunun grafiğini çizmek istiyorsak bunu orijin dışında başka bir noktasını daha bulup ardından da bulduğumuz iki noktayı işaretleyerek işlem yapabiliriz. Yani şunu yapacağız öncelikle. Y artı 3x eşittir 0 doğrusunu çizmek istiyorsak tablo oluşturmamız gerekiyor. Aslında burada yapacağımız şey tablo oluşturmak. Tablomuzda x'lere ve y'lere bulduğumuz değerlerin yerlerine yerleştireceğiz. İlk yaptığım şey tabloda x yerine 0 yazmak ve götürüyorum denklemde x yerine 0 yazıyorum. Böylece y artı 3 çarpı 0 eşittir 0 oldu. 3 ile 0 çarparsam 0 olur. O zaman y ile 0'ı topladım 0. Yani buradan ne bulduk? Y eşittir 0. 0'a 0 noktası dediğimiz nokta neresi? Orijinden. Demek ki bu doğru orijinden geçiyormuş diyoruz. O zaman ikinci bir değer olarak x'e 1 veriyorum. Yani x'e 0 verdiğimde y'yi 0 buluyorsam eğer x'e 1 değerini veriyorum ve buna karşılık olarak bir y değeri elde ediyorum. Hemen x'e 1 verelim. X yerine 1 yazarsak y artı 3 çarpı 1'den 3 olur, eşittir 0. Karşıya atarsam burada y eşittir eksi 3 olarak bulunur. Yani x yerine 1 yazdığımda y'yi eksi 3 buldum. Hemen bu noktayı işaretliyorum. X'in 1, y'nin ise 1, 2, 3 yani eksi 3 olduğu nokta şuradaki nokta olmuş oldu. Bu iki noktayı birleştiren doğru grafiğini çizdiğimizde ise şu grafiği elde etmiş olacağız.
Ardından da bu doğruların eğimlerini bulacağız. Hemen bir yan tarafta tekrar pekişmesi amaçlı soruyu çözelim. Dedim ki eğer bir doğrunun grafiğini çizmek istiyorsanız hemen bir tablo oluşturmanız gerekiyor ve tabloda x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazdığımda y eksi 4 çarpı 0 eşittir 0 olur. O zaman bu arkadaş gitti. Yani y eşittir direkt 0 oldu. Ve x yerine 0 yazdığımızda y'yi 0 buluyorsak bu sefer de x yerine 1 yazıp y'yi bulmamız lazım. Yani y eksi 4 çarpı 1 eşittir 0 oldu. Böylece 4 ile 1'i çarparsak eksi 4 yapar. Eksi 4'ü karşıya atarsam y eşittir artı 4 olarak bulunur. İkinci noktamız da bu. O zaman birinci noktamız 0'a 0 noktası. X'in 0, y'nin 0 olduğu yer burası. İkinci noktamız ise 1'e 4 noktası. X'i 1, y'si 1, 2, 3, 4 yani şurası. Bunları da birleştirdim. Böylece iki tane nokta elde etmiş oldum. Bazı kaynaklarda 3 noktaya kadar çıkarabiliyor. Yani zaten orijinden geçtiğini görüyorsunuz. Ardından x'e 1 bir de x'e eksi 1 değerlerini vererek işlem yapabilirsiniz. Ve ardından bu iki noktayı birleştirdiğimizde elde ettiğimiz doğrunun grafiği bu şekilde olur. Ve devam edersek eğer geldik eksenleri kesen doğruların grafiklerine. Eksenleri kesen doğrular orijinden geçmeyen doğrulardır. Yani burada x yerine 0 verdiğimizde y'yi 0 bulamayız. Bunun yerine y yerine 0 verip tekrar x'i buluruz. Yani değişkenleri 0 sırasıyla 0 değerlerini verip diğer değişkenleri buluruz. Ve oluşan iki nokta eksenleri kestiği noktalar olmuş olur ve bunları koordinat sisteminde işaretleyip doğruyu çizeriz. Yani y eşittir x artı 3 doğrusunu çizmek istersek yine tablo oluşturuyorum. Bu tabloda x'e ve y'ye değerler vereceğim. Öncelikle x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazarsam y eşittir 0 artı 3 oldu. Yani y eşittir 3 olarak bulundu ki bu birinci değerim. İkinci değerimizde ise x'e 0 verdiğimizde y'yi 0 bulmadık. O zaman bu orijinden geçmiyor. Yani eksenleri kesiyor. O zaman y yerine 0 yazıyorum ve x'in noktasını bulmaya çalışıyorum. 0 eşittir x artı 3 oldu. Artı 3'ü karşıya eksi 3 olarak geçirirsem x eşittir eksi 3 olarak bulunur. Şimdi birinci noktam 0'a 3 noktası, x'e 0, y'si 3, 1, 2, 3 diye şurada olur. İkinci noktamız ise x'e eksi 3, y'si 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3 noktası tam da şuradaki nokta olmuş oldu. Ve bu iki noktayı birleştiren doğruyu çizdiğimizde doğrumuz şu şekilde y eşittir X artı 3 doğrusu olmuş oldu. Hemen bir sonraki soruya da bakalım. Diyor ki y eşittir 2x artı 4 doğrusu ile eksenler arasında kalan üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? Hemen bir tablo oluşturmam gerekiyor. Bu tabloda ne yapacağız? X'e değerler vereceğiz. Y'leri bulacağız. Y'ye değer vereceğiz. X'leri bulacağız. İlk yapmamız gereken x yerine 0 yazmak. X yerine 0 yazarsak y eşittir 2 ile x'i çarptım. Yani 2 çarpı 0 artı 4 oldu. Şunlar zaten gümbürdedi. Böylece y eşittir 4 olarak bulundu. Y'yi bu sefer bir değer olarak bulduğumuzda y yerine 0 yazıp x'i bulacağız. Demek ki orijinden geçmiyormuş. O zaman 0 eşittir 2x artı 4 oldu. Artı 4'ü karşıya eksi 4 diye fırlattım. Eksi 4 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Böylece x eşittir eksi 2 olarak bulunur. Noktalarıma bakıyorum. 0'a 4 noktası. Bu ne demek? X'i 0, y'si 4 olan noktayı işaretle. X'in 0, y'nin 4 olduğu nokta şuradaki nokta. İkinci noktamız, çok özür dilerim. X'in 0, y'nin 4 olduğu nokta işte şurada y ekseni üzerinde olmuş oldu. İkinci noktamız ise x'imiz eksi 2, y'miz 0. Yani bu ne demek? X eksenini eksi 2'de kesiyor. Şurası eksi 1, şurası eksi 2 ise bu noktada kesmiş oldu. Hemen ardından bu iki noktayı birleştiren bir doğru çiziyorum. Çizemedim. Bir daha çiziyorum. Çizmiş kadar olduğumuzu düşünelim. Ve burasıyla eksenler arasında kalan bölgenin alanını soruyor. Şimdi buradaki bölgenin alanını bulmak istiyorsak aslında şuradaki üçgenin alanını bulmamız gerekiyor. Bu üçgenin alanı için taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağız. O zaman yüksekliğimiz 4, tabanımız 2. O zaman alan eşittir 4 çarpı 2 bölü 2'den 2'ler sadeleşti. Cevabı 4 olarak, 4 birim kare olarak bulduk. Bu da ikinci tip grafiğimizdi. Ve eğer verilen noktalar denklem üzerinde ise mutlaka A ve B, yani şu tarz sorular gelir. Bir tane nokta verir ve ardından da bir tane doğru verir. Ve buradan bu eğer verilen denklemdeki bir bilinmeyeni sorarsa bize bulmak istiyorsak bizim için önemli bir durum var. Eğer bir nokta bir doğru üzerinde ise o nokta doğru denklemini, yani Denklemi doğruyu mutlaka sağlamak zorunda. Yani denklemdeki x yerine ve y yerine verilen noktanın koordinatlarını yazdığımızda eşitliği mutlaka doğru olması gerekir. Tekrar ediyorum. Bir nokta eğer bir doğru üzerinde ise o noktanın denklemini doğru mutlaka sağlamak zorunda. Yani denklemde x ve y değerlerini yerine yazdığımızda, noktanın x ve y değerlerini yerine yazdığımızda mutlaka eşitlik sağlanması gerekir. Hemen sorular şu şekilde çıkar. Mesela 4'e eksi 4 noktası y eksi 6 ax artı 6 doğrusu üzerinde ise a kaçtır? Götürüyoruz denklemde x yerine 4, y yerine de eksi 4 yazarak eğer bu nokta bu doğru üzerinde ise nokta doğruyu mutlaka sağlar diyoruz. Yazıyorum o zaman. Y yerine eksi 4 yazdım. Eksi 4 eksi ax olarak vermiş. X yerine eğer 4 yazarsam 4a olmuş oldu. Artı 6 eşittir 0. Eksi 4a ile artı 6'yı toplarsam 2 eksi 4a eşittir 0. 2'yi karşıya atıyorum. Böylece eksi 4a eşittir eksi 2. Yani her iki tarafı eksi 4'e bölersek a eşittir 1 bölü 2 olarak bulunur. Ya da ikinci soruya bakalım. Eksi 3'e 3 noktası bu doğru üzerindeyse a kaçtır diye soruyor. Dedik ki eğer bu nokta bu doğru üzerindeyse x yerine bir noktanın birinci koordinatını, y yerine de noktanın ikinci koordinatını yazarsak mutlaka sağlanmak zorunda. O zaman x yerine noktanın birinci koordinatını yazıyorum. Y yerine de ikinci koordinatını yazıyorum. A, y diye vermiş. O zaman 3a eksi x yerine eksi 3 yazarsam eksi 3 ile artı 3'ü çarparsam artı 6 yapmış oldu. Eksi 12 eşittir 0 oldu. Şimdi öncelikle toplayalım, ardından da bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. Yani 3a eksi 6 eşittir 0. Eksi 6'yı karşıya atıyorum. Böylece 3a eşittir 6. Yani a eşittir 2 olarak bulundu. Tekrar ediyorum. Eğer bir nokta bir denklem üzerindeyse, doğrunun denklemi üzerindeyse noktanın koordinatlarını yerine yazdığımızda mutlaka sağlanmak zorunda. Bazen de bir noktanın bir doğru üzerinde olup olmadığını bulmamızı isterler. Bu sorularda da götürüp denklemde x yerine birinci noktanın koordinatını yazdığımızda y değerinin mutlaka elde ediliyor olması lazım. Yani x yerine eksi 1 yazdığımda y'nin 6 çıkması gerekiyor. Ya da y yerine 6 yazdığımızda x'in eksi 1 olması gerekiyor. Yazalım, x yerine eksi 1 yazıyorum. Böylece Y eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsam artı 2 oldu. Artı 4 eşittir 0. Artı 4 ile 2'yi toplarsak 6 yaptı. Yani y artı 6 eşittir 0. 6'yı karşıya atarsak y eşittir eksi 6 olarak bulundu. Doğru mu? Hayır değil. Çünkü biz artı 6 olsun istiyorduk ama eksi 6 olarak bulduk. O zaman bu nokta bu doğru üzerinde değildir diyoruz. Biz bir tanesine daha bakalım. Mesela 3. soruya 1'e 2 noktası vermiş. X yerine 1 yazdığımızda y'nin 2 elde edilmesi gerekiyor. O zaman x yerine 1 yazıyorum. Y eşittir 3 ile 1'i çarptım. 3 eksi 1 oldu. Yani y eşittir 2 olarak bulundu. Doğru sonuçta elde ettim. O zaman bu nokta bu doğru üzerindedir diyebiliriz. Bir sonraki dersimizde de eğimle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.